Yok da ayette hamur var işte. Aklınızı engelleyen şeyler yapmayın diyor. Fiziksel ve olmayan şekilde. Evet, buyurun sorusu olan varsa.
Peki hocam nasıl korunacağız? Daha fazla neler yapabiliriz? Ekstra bir şey yapmamız gerekiyor mu? Pozitif olacağız, pozitif düşüneceğiz, pozitif kalacağız, enerjimizi yükselteceğiz. Böyle bir ülkede nasıl olacak işte bilmiyorum da yani daha başka ekstra ne yapabiliriz yani yem olmama, kurban olmama adına?
Yani işte bu aydınlanma yolcu silm dediğimiz kelime seleme kökü. Yani sen kendini bekarsan kendi odana, evliysen de aileni bir kütüphaneye dönüştüreceksin yani. Dolayısıyla başlayacaksın mesela çocukların yeteneklerine bakacaksın. Küçük çocuğun kes yapıştır seviyorsa kes yapıştır yönden onu yetiştireceksin. İlgi, istek, ihtiyaçlar bizim temel kodlarımızdır yani. Çünkü ilgi, istek ve ihtiyaçlarımızdan yaptığımız şeyler bizi mutlu eder yani. Dolayısıyla ben mesela kızım amuglami seviyor ya da bu kes yapıştır içine pamuk doldurur onlara bol bol. Doyana kadar yaptırırsın onu yani. Çünkü o çocukların önce kendi çocuklukları doya doya yaşamaları lazım ki yetişkinlik hayatında bir komplekse girmesinler yani. 4-6 yaşında baba ilişkileri güzel olsun ki 4-6 yaşında baba ile ilişkileri kötü olan kız çocuklara bizim dediğimiz Elektra sendromu yaşar. Bu da ileriki dönemde karşı cinse aşırı bağlılık, saplantılı hisler doğurur. Bugün Anadolu halkının büyük bir çoğunluğu kızlar baba sevgisi özellikle kırsalda doğru dürüst yaşamadığı için eşine veya karşı cinse aşırı derecede saplantı, bağlanma, hatta intihar etme eylemine götürüyor. Bu kadar ciddi konu arkadaşlar, psikoloji ve gelişim süreci. Dolayısıyla ya da erkek yani erkek de annesiyle olan ilişkileri doğru değilse erkekte de Oedipus sendromu yaşıyor yani. Yani düşünsene basit bir psikolojik anne baba ilişkisi bir çocuğun hayatını mahvedebiliyor arkadaşlar yani. Bu sadece bir örnek anlattım yani. Bu artık bırak o sütten erken kesme ya da süt vermeme. Mesela 0-6 aylık dönemler temel güvene karşı güvensizlik dönemidir yani. Biz hatırlayamayız ki 0-6 ayı ama o dönemde annemizin bize süt verme şekli bizim güvenimizi oluşturuyor. Düşünsene yani. Diyor ki sütü zamanında çocuğa veren anne çocuğunu aç bırakmazsa çocuk diyor annesine güvenmeyi öğrenir. Çünkü öz bakımı yapıldığı için kendine güveni öğrenir yani. Bakın en temel kendine güven ve başkalarına güven duygumuz 0-6 aylık dönemde gelişiyor. Hatırlayan var mı 0-6 ay? Mümkün değil yani. O zaman o döneme gidip anne babana soracaksın. Anne baba sen beni güzelce besliyor muydun yoksa Tarlada ağacın altına bıraktın, ağladım, ağladım, ağladım mı, güvensiz mi oldun falan, çözümleme yapman gerekiyor yani. Dolayısıyla önce kendimizi çözümleyeceğiz. Kendimizi çözümledikten sonra bununla ilgili çok fazla bilim dalı var, ben söylüyorum yani. En baştan gelişim ve öğrenme psikolojisi öğrenin. Gelişim ve öğrenme. Kritik dönemleri öğrenin. Hangi kritik dönemde hangi saplantılar size bulaştı, hayatınız boyunca sizi etkiledi. Ondan sonra NLP öğrenin, yani Neuro Linguistic Programming, beynin kendi kendini programlaması. Ahlak gelişim dönem ve düzeylerini öğrenin. Hangi evrensel ahlak gelişim düzeyindesin, bunu öğrenmen gerekiyor. Ya da Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini öğrenin. Hangi gelişim, hangi ihtiyacın neresindesin, bunu bilmen gerekiyor. Duygusal zeka eğitimi alın. Duygularınızı tanıyın. Duygularınızı yönlendirin. Olumsuz duygularla baş etme, kendini programlanma, duygularını yönlendirme gibi aşamaları var. Bunları sık sık hayatınızda yaşayın. Yani sen öncelikle kendi beden hapishanesinden kurtulduktan sonra dış dünyadakileri yenmeye başlayacaksın. Ama insanlar çoğunlukla kendi beden hapishanesinde olduğu için kafasını kaldırıp iktidarları, küresel sistemleri fark edemiyor bile yani. Biz buna karınca ve fil hikayesi diyoruz. Karınca fili nasıl görsün yani? Karınca dahi kendini göremiyor. Sonra kendi beden hapishanesinden özgürleştikçe, teker teker kodları kırdıkça o zaman sorgulamaya başlarsın. Hele bir bakayım bu adamlar ne diyor? Kur'an'ı doğru mu çevirmiş, yanlış mı? İncil doğru mu, yanlış mı? O ne, bu ne, şu ne derken kendini yanıp sönmeyen ateş dediğimiz ezoterimde Musa'nın gördüğü ateş, yanıp sönmeyen ateş. Aynı zamanda Tevrat'ta da geçiyor. Yanıyor sönmüyor diyor. Çalı diyor, çalı diyor, yanıyor sönmüyor diyor. Bu mason ateşidir de hatırlarsanız karnelerde bizim mason ateşi vardı. 80'li 90'lı yıllarda. Mason ateşi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın logosunda da mason ateşi var. Yanıp sönmeyen ateş var arkadaşlar. Yani o ateş bir kez yandı mı, akıl, idrak ateşi, sen ölene kadar seni bırakmaz, ta ki seni kaynağa götürene kadar arkadaşlar. Kaynağa götürene kadar. Yani işinden başlaman gerekiyor arkadaşlar. Senin içinde sorunlar varsa dışarıdakini zor anlarsın. Yani sen mesela atıyorum şurada Elektra karmaşasında yaşıyorsun ya da bir sevgisiz ortamda büyüdün. Sevgi açlığı çekiyorsun. Sevgi açlığı çeken bireyler hayatı boyunca başka insanlardan sevgi dileniyor. Ya sevgi dilenen bir insan karşı toplumlarda ezik olur yani, ezik. Ya dolayısıyla insanlar da acımasızdır. Yani yardım etmeden çok kullanma eğilimindedir. Yani birinin zaaflarını gördü mü hemen kullanır. Öyle bir ülkede yaşıyoruz yani. Hiç de buna yardım edelim de bunu böyle şu psikolojiden terapi edelim diyen biri yok. Aa, bu saftirik diyor, hadi bunu kandırayım diyor.
Dolayısıyla arkadaşlar iç kısmını halletmediğin sürece, yani içine düştüğümüz bedenimizin kullanma kılavuzunu iyi bilmemiz gerekiyor. Nasıl bir bedene düştük? Zaaflarımız nelerdir? Nasıl yetiştirildik? Yani bu bir düğmeye basıyorsun şöyle oluyor, böyle oluyor. Bu şekilde arkadaşlar kendi bedeninin kullanma kılavuzunu öğren. Özgürleş duygu, gücü, isteklerinden. Sonra diğer kapılar aşama aşamadır arkadaşlar. Yoksa direkt daha kendini çözümlemeden uzaya atlamanın bir alemi yok. Verim de alamazsın. Biz buna aynı zamanda sosyoloji ve psikolojide ilgi ve etki alanı diyoruz arkadaşlar. İlgi alanı, etki alanı. İlgi alanları geniştir yani herkesin. Kahvede oturana bak dünyayı kurtarıyor. Yani siyaseti konuşur, futbolu konuşur, savaşı, yani ilgi alanı o yani. Ama etki alanına bakıyorsun kahvede oturmuş. Yani geçim zorluğu çekiyor. Çocuklarının ihtiyaçlarını gidermiyor. Ailesi ilgileneceğine gidip kahvede oturuyor. Etki alanı sıfır yani. Dolayısıyla ilgi ve etki alanı arasındaki bağ aşıldıkça sen hiçbir şey aramazsın yani. Senin yapman gereken etki alanından başlayıp etki alanını genişletmen gerekiyor. Kahvede oturmak yerine az önce söylediğim ailenle uğraşacaksın yani. Eğitim öğretim faaliyetleri, kendini çözümleyeceksin, aile bireylerini çözümleyeceksin. Bir ilgi istek ihtiyaçlarına göre yetiştireceksin ki duygular teker teker doysun ki başka bir geçsin. Örneğin benim mesela kızlarım şu an gezip dolaşmaktan mideleri bulanmış yani. Ben hadi bir tatile gideyim dediğim zaman kızım diyor ki yok baba ben başka iş yapacağım. Mideleri bulanmış yani. Başkalarının hayallerini kızların midesi bulanıyor. Onlar artık doymuş o duygulara. Başka isteklerini yola getiriyor. Yani duygular o kadar acımasız değil. Yani doygunluk gösterdikten sonra artık istemezsin. Başka duyguya geçersin arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara dikkat edelim. Kendinden başlayacağız arkadaşlar. Kendini çözümlemedikten sonra bazı şeyleri anlamak çok zor yani. Hapishanende kalırsın, kendi hapishanende. Zaten bu bedenin içine yaşadığımız bedenin de ezoterizmdeki bir diğer anlamı Firavun'dur yani. Firavun yani Firavun uzayıp giden yılan demek de biz de kol ve bacakları kapattığımız zaman biz de bir yılanız arkadaşlar. Biz de bir firavunuz. Firavun bedeninde biz de köle olmuşuz. Yani kendi nefsini tanrı edinenleri gördün mü diye bir ayet var. Kendi bedenimizin kölesi oluruz bir türlü. Çünkü bu bedenin 6 milyarlık geçmişi var. Milyar yıllık. Biz ise yeni doğduk yani. Haliyle bizi parmağında oynatan bir bedeninle baş başayız. Bu 6 milyar yıllık bedeni yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oyunlarını, zaaflarına. En basitinden Beynin kandırma yöntemleri var çok fazla. Onları çözmemiz gerekiyor. Yani hangi yönde bizi kandırıyor, gerçeği yanıltıyor bize. Onları bilmemiz lazım. Buna biz savunma mekanizmaları da diyoruz yani. Mesela gerçi bir yandan iyidir. Sağ salim seni ölene kadar ayakta tutmaya çalışır ama bir yandan da beyin seni kandırıyor yani. Travmalardan kurtarmak için seni kandırıyor. Örneğin düşük not alan çocuklar bu düşük not geriliminden kurtulmak için diyor ki öğretmen bana takmış diyor, bana düşük verdi diyor. Yani o düşük not alma onun değil de öğretmenin suçu yani. Bak kendini o travmadan kurtarmaya çalışan bir beyin sana onu gösteriyor yani. Ya da kel olan insanlar diyor, benim abimin saçı çok uzun diyor. Abinin saçıyla övünür, kendi kel olduğu için biz buna da yüceltme diyoruz yani. Yüceltme tekniği. Bu tür şeyleri sana söyler yani. O travmalardan kurtulman içindir yani. Kaza yaptın mesela, aracın zarar gördü. Olsun diyor, cana gelen mala gelsin. Halbuki işi yanmış, canı yanmış. Araç yani hele bu ekonomide araçla ilgili her şey hemen 5-10 bin lira gidiyor. Cana gelen mala gelsin diyor. Niye o travmadan kurtulmak için cana gelmedi diye kendini kandırıyorsun yani gerçekten. Yani bu tür beyin oyunları sık sık var. Beyin oyunlarına kısmen başvurmak iyidir ama sürekli başvurduğun zaman sende psikolojik bir sorun, bir anormallik olduğu ortaya çıkacaktır yani. Bunlar temel işte mi? Bu bedenin önce bir kullanım kılavuzunu öğrenelim arkadaşlar. Özetle tadımlık bilgileri verdim. Hepsini gidin açın öğrenin. Sizin için iyidir yani. Yoksa kendi beden hapishanesinize oyalanırsınız ömür boyu. Sadece egonuz okşanır. Hoşunuza giden bir kişiye takılırsınız ama fili görmeden ölürsünüz yani. Var mı soru Papatya Hanım? Bir arkadaş yorumlarda yazmış arkadaşlar. Evet.
Benim yok hocam da evet bir arkadaş şey yapmış, yazmış iki tane arkadaş.
Tamam. Yok.
Onları cevaplayabilirsiniz.
Bize bazen nas diyorsunuz, bazen insan diyorsunuz. O mu?
Evet evet hocam. Bir tane o, bir tane de reptilyanlar nasıl kuzeyde yaşıyorlar? İngiltere kraliçesi vesaire onlar orta kuşak veya güneyde olması gerekmez mi demiş arkadaşımız.
Evet. Tamam. Başka var mı?
Bir de Zodyak filodunuzu okudum. Astroloji, reenkarnasyon yani döngüden çıkmamız için bizi karmaya inandırıyor diyebilir miyiz demiş.
Onu ben çözdüm. Zodyak sordum. Şu an sadece ben bir yıllık döngüleri, döngüdeki gök olaylarını paylaştım. Yani ay kavuşumlarını falan. En sonunda sonuçlara geçtim. Sonuçlara geçince de bütün o fotoğrafları, gök olayları birleştirdiğin zaman Zodyak'ın bizim güneşin etrafında dönmediği gerçeği ortaya çıktı. Korkunç bir gerçek. Onu da ben paylaştım. Zodyak'ın bizim güneşle ilgisi yok. Zodyak Torus alanında dönüyor dedim yani. Çünkü Torus alanı bir güneştir. Sul'dur Latincesi. Sul. Sun bizim dediğimiz sun'dır bize göre güneş ama gerçek güneş sul'dur, enerjiseldir. Ona işte onun etrafında dönüyor. Onun da iz düşümü şeydir, demir kazıktır. Sirius o svastikadır yani. Orada ilk sonuçları yazdım. Durdu, sonra ben devam edeceğim onu. Şey kısmı bu hocam diyor bazen bize bazen nas diyorsunuz bazen insan diyoruz. Şimdi arkadaşlar şu an benim 11 bin küsür takipçim var yani ben bunların hepsini kim olduğunu nereden bileyim? Ben kendi yakın samimi ailemin içinden de kim nas kim insan bilmiyorum yani. Dolayısıyla biz insanız diye naslar diyorum genelde bu kelimeyi kullanıyorum yani. Yani biz insanız diyor ama nastır yani. Yani şöyle düşünün. İnsan olduğuna inanan Pinokyo düşünelim. Yani Pinokyo ben insanım diyor ama değil. İnsan olduğuna inanmış yani. İşte bize de eğitim kültürle bize de insan olduğumuz öğretilmiş ama insan değiliz. Onun için biz insanız diyen naslar diyorum arkadaşlar. İnsan yani lakat halakla insan fi ahsan takvim. İnsan 5. boyut varlığıdır yani. 5B'yi hatırlayan var mı yani? Adem'in yaratıldığı özde gelen var mı? Hayır, biz dünyada doğduk yani. Biz dünyada doğduk ve dünyada yaratıldık yani. Sonra diyor biz bu insanı diyor, yani bu insanı esfel safilin yani en dibe indirdik yani. Kuyunun dibi. Kuyunun dibi neresi? Dünya işte bizim burası yani. O insan başka bir boyut varlığıdır yani. Biz insan adayız. En güzel kullanacağın şey insan adayı olmaktır arkadaşlar. Sen baştan insanım diyorsan sen sınavı kaybettin yani. Kendini insan sanan Pinokyo'sundur. Hayatın boyunca insan olduğuna inanırsın gidersin. Bay bay. İnsan adayı arkadaşlar. Onun için biz insanlaşma sürecindeyiz. İnsan olabilmen için de şu basit olarak söylüyorum yani. Beyninin bir tomografisini çek. Tamam mı? Birinci beyin reptilyan beynidir yani. Arkada ense tarafından direkt bir yılan sapı gibidir yani. Bu kısım reptilyan beynidir. Yani R kompleksi diyor doktorlar yani. Sürüngen beyin yani cinsellik, beslenme, barınma, cinsellik, hayatta kalma gibi en temel dürtüler bunlardır. Sen hayatın boyunca beslenme, cinsellik, barınma üzerine yaşadıysan sen reptilyansın yani. Bitti.
Bitti nokta yani. Çünkü bu beyin seni yönetiyor. Bu beyin etkisinde de yaşarsan reptilyansındır. Bu beynin hemen üstünde limbik sistem var. İkinci beyin dediğimiz olay var. Limbik sistem, duygu beyni yani. Bu duygusal beyindir yani. O da memelilerden bulaşandır yılana. Normalde bu reptilyan yılan demek arkadaşlar yani. Yılan oğulları ayetlerde geçen yılan oğullarıdır bu yani. Dolayısıyla yılan, ama bu yılan memelilerle etkileşim yapmış yani memelilerle etkileşim yapma sürecinde genetik gen alışverişi sırasında bu yılan ayaklanmış yani. Bu Mısır hierogliflerinde ayaklı yılanlar var ya arkadaşlar, ikinci aşama. İkinci aşama bu işte. Yılan sürünüyordu diyor. Sonra ayaklandı. Yani iki tane sarmala büründü. Peki bu ayaklanmayı nasıl yaptı bu Mısır hierogliflerindeki bu yılanın ayağa kalkması? İşte bu memelilerle çiftleşmesi yani. Memeli ne çıkıyor karşımıza? Bugün atıyorum sincap memelidir, fare memelidir, inekler, insanlar hepsi memeli hayvanlar yani. Yılan memeli hayvanlarla birleştikten sonra al gülüm ver gülüm yani crossing over aşaması var DNA'da. Parça alışverişi biz buna söylüyoruz yani. Parça alışverişi yaparken reptilyan geninden memeli genleri karışmış. İkinci beyin oluşmuş, limbik duygusal beyin. Yani reptilyanlar bu hayvan yılan memelilerden gelen duyguyla karşılaşmış. Yani acımasız olan yılan. Çünkü reptilyanlarda acıma yoktur. Mesela timsah yumurtayı bırakır gider yani. Ölmüş mü kalmış mı çocuğum burada değil. Ama memeli varlıklar yavrusunu kendi içinde taşıdığı için ona karşı bir sevgi, bağ, rahmet oluşmuş. Doğduktan sonra da ona bakıyor, kolluyor. Ta ki yuvadan uçana kadar yani. Şimdi ne oldu? Bu yılan memeliyle çiftleşti ve memeli yılan oldu yani. Yani bizim bir ve ikinci beynimiz oluştu yani. Reptilyan beyin ve limbik beyin, duygu. Dolayısıyla bu hayvan olan yılan duygularla karşılaştı. Birazcık insanlaştı. Ama duygusal olan memeli de bu sefer yılan geniyle karşılaştı. Biraz hayvanlaştı yani. Bu şekilde. Sonra üçüncü beyin ortaya çıktı. İşte aşamaları anlatıyorum. Bu yılan beyni 4 milyar yıl arkadaşlar. 2 milyar yıl söyleyelim yani. Sonra limbik sistemde bir 500 milyon yıl, 2,5 milyar yıllık süreç. Sonraki süreçte de arkadaşlar Korteksler oluşmaya başladı yani bu güncellemeler ala ala beynin düşünce, üçüncü beyin dediğimiz korteksler. Bu korteksler de ability dönemini başlatıyor. Yani bu yılan ve memeliler tekrar bir güncelleme alarak işte bu güncelleme alma kısmında Anunnakiler devreye giriyor. Yecüc Mecücler devreye giriyor. Tamam, memeli yılan bulduk da biz bunu biraz daha geliştirelim. Bunlar işimize yarayan bir tür olsun ki diyor, köle olarak kullanalım yani. İşte bu yılan ve memeliye ekstradan bilgi aktarımı gökten geliyor, gökten geliyor. Buna da Kur'an'a denk gelen ilk kafirler dedi, Yecüc Mecücler diyor. Bunlar geliyor, karıştırıyor korteksleri, kendine köle yaratmaya çalışıyor yani. Burada da yılan, memeli ve bizim korteks beynimiz oluştu. Üçüncü beyin oluşmaya başladı yani. Üçüncü beyin. Üçüncü beyinde ne oldu? İşte ability yani bir alet yapma. İlk alet yapmayı öğrenme kısmı. <clears throat> O şekilde Sapiens, Homo sapiens işte günümüzde kadar dördüncü, beşinci beyin oluşmaya başladı Sapiens. Şu an işte biz insanız diyenler aslında Homo sapiens'tir yani. Bilimsel adımız Homo sapiens, insan değil. İnsan human demek zaten yani. Homo sapiens yani. Dolayısıyla hu da o demek. Hu o. Yani yaratıcıdan demek yani. Yaratıcıdan. Yani yaratıcıdan buraya gelen human. Onun için insanlığı korumaya çalışıyor derken onlar seni korumaya çalışmıyor. Sen onlara göre sen zaten hayvansın. Hani bu İsrail diyor ya bunlar enamdır, hayvandır diyor yani. Onlara göre sen Homo sapiens'sin yani. Budur arkadaşlar yani. Dolayısıyla bu Homo sapiens beyniyle şu an biz çalışıyoruz. Ön lob kısmı var ya Homo sapiens beynimiz. Ama yaratıcı diyor ki sen diyor epifiz bezini öne doğru, öne doğru çalıştır. Yani altıncı beynini çalıştır diyor. Alınlar secde kısmına gittikçe açılan, secde ettikçe açılan bölüm bizim epifiz, üçüncü göz neyse bir sürü işte bu Anunnakilerde elinde tuttukları akletme işte ya da bu Papa'nın elinde tuttuğu Vatikan'ın önündeki neyse o kozalak ağacı hepsi aynı şey arkadaşlar sembolizmde. Yaratıcı diyor ki sen Homo sapiens'te durma, aklet yani bu gözünü aç diyor, epifiz gözünü aç. O zaman ben seni davet edeceğim kendime diyor. O kozalak açıldı mı açılmadı mı bitti yani. Yani enerji olarak da senin enerjin kozalak açtık mı açma bitti yani senin özün budur. Bunu görüyor arkadaşlar, bunu devletler senin hastane tahlilinden görüyor. Kozalan kapalı mı açık mı hangi evredesin. Bakıyorlar Türk halkı nerede? Reptilyan beyninde yani Türk halkı yani. Oh ne güzel bunlar reptilyan mı? O zaman bas bakayım bunlara.
Sabah programları işte o Esra Erol'du, evlenmeydi, kocasını kaçırdı, komşusuyla aldattı, onu sevdi, bu çocuğun kimden olduğunu bilmiyorum valla. Bu tür tipler yani. Çünkü beyin o. O beyne o lazım yani. Onlar bayılıyor. Bugün Türkiye'nin yarısı Esra Erol'cular, şucular, bucular dolu. Kimin çocuğu, kimin değil gibi boş boş muhabbetler. Çünkü o kitlenin o beynin etkisinde olduğu için o beyne göre veriyor yani. Ondan sonra duygusal beyni etkisinde olanlara da duygusal dizilerde, şarkılarda ver babam ver, oh ne güzel. Bu şekilde budur. Bilimsel olarak da birazcık kafası çalışanları da diyor okula alıp aptallaştırdık mı bitti yani. Çünkü sen bir çocuğu okula alıp fizik, kimya, tarih, biyoloji hepsini öğreneceksin. Hepsini bilmiyorsan aptal gerizekalısın dedikten sonra bu çocuk kendini aptal sanıyor. Kurbağaya uç diyor. Uçmayan kurbağa aptaldır şimdiki eğitim sisteminde. Yani sen matematik bilmiyorsan sen tembelsin yani. Eğitim sistemiyle de biraz kafası çalışan halk çocuklarına o frontal korteksi de bir bitiriyor. Geriye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Yani sistemleri sağlıklı. Yani güçlü plan kuruyorlar. Senin genetiğine göre davranıyor. Senin kim olduğunu, seni en iyi tanıyan Google'dır diyorlar ya. Çünkü Google senin arama geçmişine bakıyor. İlgi isteklerini biliyor. Senin karından, senin eşinden daha çok seni tanıyor ki senin çocuğundan. Çünkü senin gizli sırlarını biliyor Google yani. Devletler de böyledir. Hastaneye her gittiğinde tahlilini alır senin. Senin bilir, ondan sonra o tahlil sonuçlarına göre dizi çıkar, parti çıkar, inanç çıkar, çıkar da çıkar arkadaşlar yani. Özetle bu arkadaşlar, sen hangi beynin etkisinde yaşıyorsan olsun. Nokta. Onun için ben şu an beni dinleyen takipçilerin nereden bileyim yani, sadece bir gününüz nasıl geçiyorsa not alın. Not alın yani. Beslenme, cinsellik, giyinme ise sen reptilyansın. Nokta yani. Ha bunun üstüne duygusal eylemler yaptıysan, limbik beyindeysen o da tamam. Araştırıp öğrenip kendini geliştirebildiysen, işte o korteksleri çalıştırdıysan sağ ve sol beyin, matematiksel, mantıksal, o zaman sen o sapienslere doğru yaklaşırsan zaten onun üç devresi de bu epifiz bezi aşmaktır. Aydınlanma dediğimiz. O altıncı beyne gelmeden üzgünüm. Aydınlanma mümkün değil. Çünkü büyük en temel çakralar oradan başlıyor. Onun için bazen nas diyebilirim, safiye diyebilirim, insan diyebilirim. Karşımdaki kitlenin ne olduğunu bilmiyorum yani. O herkes kendi bilir, yaratıcı arasında bağlı hisseder, bilir. Sadece ben burada aşamaları anlatıyorum. Kendinizin hangi aşamada olduğunu bu şekilde çözümleyebilirsiniz artık. Yani günlük hayatta çoğunlukla duygusal beyin etkisinden misin, reptilyan beyin etkisinden misin? Bu bilgileri böyle paylaşanlar var magazin olarak. Geçen atıyorum bir takipçi Telegram'dan ya biri sen diyor reptilyan beyinden misin diye Instagram'da Ana kitle ilk defa duymuş gibi, aa, bu nasıl bir şey diyor, reptilyan beyni. Ya düşünsene ya, milyonda bir damla bile paylaşıyor, halk şaşırıyor. Buyurun. Buyurun. Narkoz Bey buyurun. Evet.